Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica eder, iyi seyirler dileriz. Baykar Teknoloji Lideri Selçuk Bayraktar, Gebze Teknik Üniversitesi'nde öğrencilerle bir araya geldi. Türkiye'nin silahlı insansız hava aracı üretimindeki başarısını anlatan Bayraktar, Azerbaycan'ın Ermenistan işgalindeki topraklarını kurtarma operasyonunun dönüm noktası olduğunu belirtti. İddialı yeni projelerden de bahseden Selçuk Bayraktar, Bayraktar T B üç ve Muharip İnsansız Uçak Sistemi, M İ U S, hakkında bilgi verdi. Bayraktar, şunları söyledi. Bayraktar T B üç ve M İ U S bir gün devreye girerlerse, nasıl ki Bayraktar T B iki S İ H A'larımız filolar halinde uçarak muharebe tarihinde paradigma dönüşümüne neden oldular, bu uçaklar da devrim yapacaklar. Biraz daha büyük bir uçak Bayraktar T B üç, büyük derken biraz daha ağır bir uçak, iki yüz kilo civarında ve gemiden gemiye neredeyse en ufak müdahale olmadan inip kalkma kabiliyetine sahip olacak şekilde tasarlanıyor. Bayraktar, Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağının iki bin yirmi üçte göklerde olacağını söyledi.